Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam biz bir önceki videomuzda yeni bir konsepte gitmiştik.
Hı hı.
Demiştik ki arkadaşlarımıza sorularınızı bize Instagram üzerinden DM yoluyla sorun. Biz onları cevaplayalım.
Aynen.
Hocam arkadaşlarımız soruları sordular. Bu videoda da biz yine bu konsepti yapacağız ama bir farkı var.
Ama biz size güveniyoruz ve hani videolarımızı çok beğendiğinizi biliyoruz da bazen şey oluyor ya, hani böyle o beğene basmak birazcık unutuluyor falan, bir görmezden geliniyor. O yüzden biz küçücük bir şart koyalım mı? Ne yapalım Murat?
Hocam arkadaşlar bizi belli bir sayıda beğenirlerse sorularını cevaplarız.
Tamam, sayıyı çok abartmayalım. Sorularını cevaplamak istiyoruz çünkü ama hani birazcık da beğeni almak istiyoruz, takdir edersiniz ki. O durumda yaklaşık 300 desek nasıl olur?
400 diyorum hocam.
Yok mu arttıran <laughs> diyorum falan. Ne yapalım? O zaman uygun sayıda beğeni gelsin ve biz de ne yapalım? Sizin sorularınızı cevaplamak için daha da büyük şevklenelim.
Evet hocam, tek kuralı neydi? Hız Yayınlarından olacak kaynak.
Aynen. Soru bankalarımızdan, konu anlatım kitaplarımızdan.
Hangi soru bankası? Sayfa numarası, soru numarasını söyleyecekler.
Aynen.
Sorunun da fotoğrafını atacaklar hocam bize.
İçeriğin Aynen. İçeriğin nereden olduğunu bilelim ki daha kolay ulaşalım. Bir de onun görselini bize tabii ki ekleyerek göndermiş olursanız ne yapıyoruz? Ha, evet buymuş deyip teyit etmiş oluyoruz. İşimizi garantiye alıyoruz. Doğru sorunuzu cevaplamış oluyoruz. Bir de cevaplarken sorunun kimden geldiğini belirtiyoruz.
Söylüyoruz.
Aynen öyle.
Tabii ki hocam. O zaman bugün hocam bizim konumuz ne?
O zaman bugün artık basit makineleri yavaş yavaş bitiriyoruz. Diyoruz ki şöyle bir dönme hareketi yapıyorduk. Biz diyelim ki şöyle bir dönme yapsak, yani dişli çarklardan bahsetsek, bir arabanın direksiyonunu çevirdim, onu tekerleğe iletmek istiyorum. Oradaki aks sisteminden mi söz edeyim? Kurmalı bir saatim var eski usul, onun içindeki dişlilerden karmaşık bir makineden mi söz edeyim? Yoksa biraz daha farklı şöyle bir iple ya da bir lastikle benzer bir kayış sistemiyle bağlanmış, birbirine yapışık olmayan, temas etmeyen ama yine birisi döndüğünde diğeri de dönen, bazen aynı bazen ters yöne giden özel sistemlerimiz var deyip dönüş yönlerini yarıçaplarıyla veya diş sayılarıyla oranlayalım. Diyelim ki dişlilerde eğer diş sayımız fazlaysa ne yapıyoruz gençler? Dönme sayımızı azaltıyoruz. Her zamanki temel kural. Bir şeyden kazandıysam diğerinden kaybedeceğim. Daha az dişim varsa ne yapacağım bu sefer? Diğerine yetişmek için fıldır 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 döneceğim ki sonuçta çarpımlarımız eşit olsun. Aynı mantıkla kasnaklarda gidersek bu sefer de dişli yok ama yarıçaplar farklı. Büyük yarıçapa sahip olan ağır abi anca bir tur dönüyor. Ama ona bağlı olan sevgili arkadaşımız, ufaklı küçük yarıçaplı arkadaşımız yetişmek için çok daha fazla dönüyor. En temel örnek bisiklet örneği. Vites değiştiriyorum, pedalı çeviriyorum, tekerleği döndürüyorum.
Bunu hatırlarsak bu soruların da ne kadar kolay olduğunu görmüş oluruz. Bir de tabii ki bağlantı yönüne dikkat edeceğim. Kasnaklarda aynı yönlü mü yoksa çapraz mı bağlanmış? Dönüş yönlerini de soru üzerinde daha iyi anlıyoruz. O yüzden hadi buyurun soruda konuşalım diyeceğim. Bize demiş ki P yükü sürtünmelerin makara ve ip ağırlıklarının önemsiz olduğu makaralar ve KLM dişlilerinden oluşturulan şu sistemde dengede kalmış. K ve M dişlilerinin yarıçapları birbirine eşitmiş. L dişlisinin yarıçapı K ve M'den daha küçükmüş. Sistemdeki K dişlisi ok yönüne, yani bakınız şurada çok iyi anlaşılmıyorsa hemen tekrar belirtelim, şu yöne döndürülmüş. Buna göre de bazı yorumlar yapmışız, hangisi doğrudur demiş. Şimdi ben dişlilerden bahsettim ama bir yandan da ne var elimde? Makaralar var. Makaraları artık biliyoruz, takılmadan çözüyoruz çünkü birlikte bol bol çalıştık. Takılan varsa dönün, daha önceki videolarımızı lütfen tekrar gözden geçirin. Yeniden konu tekrar yapın ki soru kazanın. Döndüm soruya. KLM dişleri ve makaralardan kurulan sistem için hangisi doğrudur dedi. Bakalım inceleyelim ama önce ben şekil üzerinde genel bir inceleme yapmak istiyorum ki böyle her bir seçenekte teker teker ne verilmiş ne olmuş diye bir şeyler yapmaktansa genel olarak soruyu bir göreyim. Böyle birazcık daha net incelemiş olayım. Çünkü her seçeneği tek tek incelersem zaman kaybedebilirim. Genel bir görünüş ilk seferde daha seçenekleri okumadan işaretleme yapmak bana zaman ve dikkat kazandırır. Aman uyanık oluyoruz. Şimdi K'yi şu tarafa döndürdük. Saat yönü saatin tersi falan da diyebilirdi. Burada şekilde vermiş. K'ye kim bağlı? L bağlı. Bu arkadaşlar böyle mi yoksa şöyle mi dönüyor dersek. Bakınız L ne yapacak? K'nin tersine dönecek. Sonra M ona bağlı, yani o da K ile aynı yönde dönecek. Ayrıca neye dikkat edeceğim? Ben K ve M'nin yarıçaplarının eşit olduğunu biliyordum. O yüzden şu arkadaşların dönüş sayılarının da aynı olması gerektiğini biliyorum. Yani şöyle biraz daha net olsun diye sayı da aynı anlamında bir belirginleştirme yaptım. Ben onu öyle hatırlayabilirim. Olmazsa derim ki bu arkadaş bir tur döndüğünde aynı yarıçapı olan bir tur döner. Üşenmeyip bunu da yazabilirim. Sonra diyorum ki bu bana yetmez. Bir de hareket ne tarafa, aşağı mı yukarı mı? Bunu bir inceleyeyim. Ne yaptım ben? M'yi döndürdüm. Şu tarafa doğru döndürdüm. Yaklaşık bir tur aldım. Sonuçta başka bir tur sayısı verirse çarpabilirim. Tabii bunu da unutmuyorum. Niye 1 yazdınız soruda yok diyebilirsiniz. Bu ne yaptı? Şu tarafa doğru döndü. Bakın alttan sarılı olduğu ipe bakarsam ipim ne yaptı gençler? Hafiften aşağı doğru hareket etti. Buradan aşağı hareket etmesi demek şuradaki makaramdan da şöyle sarılması demek. O zaman ne oldu? Buradaki ipim hafiften yukarıya doğru çekildi. Şuradaki makaram ne yaptı? Şöyle ufaktan bir hareket gerçekleştirdi. Böyle bir hareket yaptığımda da benim yüküm ne yaptı? Tam da bir yönünde, yani yukarıya doğru hareket etmiş oldu. Hani alçalır mı yükselir mi falan gibi bir şey de sorarsa o da aklımda bulunsun diye. Şimdi diyorum ki K, L, M dişlilerinin tur sayıları birbirine eşit midir? K, L, M'nin tur sayısı eşit değil. K ve M'nin yarıçapı aynı. O yüzden ne yaptım? Bu cümlenin doğru olmadığını fark ettim. L işi bozdu. K ve M dişlilerinin dönüş yönleri ve tur sayıları aynıdır. Yönleri bakınız ikisi de aynı. Bir tur bir tur dedik zaten yarıçapları aynı olduğu için diye işaretlemiştik, belirtmiştik. O zaman ne yaptık? Dedik ki doğruyu bulduk galiba ama her zaman işimizi garantiye alıp tüm seçeneklere bakıyoruz. P yükü bir yönünde yükselirken sabit ve hareketli makaranın dönüş yönleri zıttır. Şimdi P yükü bir yönünde yükseliyor mu? Evet. Sabit ve hareketli makaranın dönüş yönleri zıt. Olur mu ya? Bak bu böyle döndü. Bu da böyle döndü. Yani çok güzel doğru gidiyordum ama zıttır dediği için iş burada patladı. Yani bu seçenek yanlış oldu. K dişlisi ok yönünde harekete geçtiğinde P yükü iki yönünde hareket eder. Hayır, biz orada bir olduğunu gördük. Gayet net işaretledik. O zaman bu da yanlıştır deyip şimdi emin olarak gidip B'yi işaretledik. Evet, bana diyor ki bir araştırmacı var, üşenmedi. 1, 2, 3, 4 numaralı dişlileri aldı, birbirine bağladı ve K, L, M, N yüklerini de aldı, bu arkadaşlara astı. Şimdi merkezinde kasnak bulunan farklı büyüklükteki dişli çarklarla şekildeki düzeneyi oluşturdu. Dişlerin diş sayıları tablodaki gibi verildi. Yani 1 numarada 20 diş, 2'de 50, 3'te 30, 4'te 70. Şuradaki tabloya dikkat. Ben ne biliyordum, ne hatırlıyordum? Diş sayım eğer küçükse dönme sayım fazla olmalıydı. Diş sayım büyükse dönme sayım da biraz daha az olmalıydı. Sonuçlar çıktı. Ne yaptık? Demiş ki bazı çıkarımlar yapıldı, incelemeler yapıldı, bilgiler verildi ve hangi çıkarımı yapabilirsin diye buradaki bilgilerden bana soruldu. Hadi bakalım. Şimdi sonuçlarıma bakıyorum. 1 numaralı dişli 2 ve 4 numaralı dişli ile zıt yönde dönerken 3 numaralı ile aynı yönde dönmekte midir? Ben ne demiştim? Hani bir şeyleri işaretleyip görürsek şimdi okuduktan sonra tekrar bunu incelemeye çalışmaktan daha güzel zaman kazanmış, daha iyi dikkat odaklamış oluruz. O yüzden bu cümleyi şimdi bakınız yerleştiriyoruz. Önceden yerleştirseydik çok daha çabuk evet ya da hayır diyebilirdik çünkü görmüş olurduk. Ne yaptım ben? Ok işaretimin şurada olduğunu gördüm. Çok iyi göremiyorsam ne yaptım? Tekrar şuraya çizdim. Buradaki kırmızı ok belki çok iyi gözükmemiş olabilir sizin için. Ne yaptım? Bu arkadaş bu tarafa döndü. L ne yapacak? Ona zıt yönde dönecek. L derken 2'yi kastettim. Sonra 3 numara ne yaptı? Hop bu tarafa döndü. 4 numara da aynen geldi bu tarafa döndü. Şimdi püf noktam ne? 1 numara ne tarafa? Saat yönüne. 3 numara yine saat yönüne. O zaman ne oldu? Aynı yönde döndü. 2 ve 4 birbiriyle aynı ama 1 ile ters. O zaman bu cümle doğru oldu. Attım cebe. Dişliler içinde en yavaş hareket eden dişli 4 numaradır. Biliyorum çünkü ne biliyorum gençler? Şurada 70 tane dişi var. En çok diş sayısına sahip olan En az dönüş sayısına sahip. Tamam, bu cümleyi de gördüm ve anladım. O yüzden tik attım. Dönüş sırasında M ve N cisimleri yükseldi. K ve L alçaldı. Şimdi bakıyorum. Diyorum ki hemen şöyle bir bakış atıyorum. Acaba öyle mi oldu? Şimdi bir numarayı şöyle döndürdüğümde bakın K'nin bağlantı yeri önemli. O yüzden bu arkadaşın aşağı indiğini gözlemliyorum. 2 numaraya bağlı olan L şöyle bir hareket etti. Ufaktan onun da sanki aşağı doğru indiğini fark ettim. Sonra 3 numara şöyle bir sarım yaptı. Yani M'yi hafiften ne yaptı? Yukarıya doğru çekti. 4 numarayı şöyle sardığımda ortadaki kasnak N'yi ne yaptı? Yukarıya çekti. Şimdi bakalım bana demiş ki M ve N yükseldi. Evet görüyorum. K ve L'nin de alçaldığını gözlemleyebildim. Güzel. Bu çıkarımları aldım. Şimdi bakalım şu yorumları yapabiliyor muyum? Bunu bir inceleyelim. Diş sayısının artması dişlinin dönme hızını azaltır. Yani sen 70 tane diş görürsen ne dedin? En yavaş hareket eden 4 numaradırı gördün. Yani bu çıkarımı yapabildin. 1 var mı? Var. Attım cebe. Yani ne yaptım? C'yi eleyebildim. Birbirine temas eden dişlerin dönme yönleri birbirine zıttır. Ne yaptık? Birinci çıkarımımızdan, birinci sonucumuzdan bunu elde ettik. 1 2'ye ters, 3 1 ile aynı ama 2 ile ve 4 ile ters, 4 de yine 2 ile aynı. Yani yine bu çıkarımı da yaptım. Şuradaki cümlemde gördüm. Sonra dedim ki cisimlerin hareket yönlerini dişlilerin hareket yönleri ve iplerin kasnaklara bağlanma yönleri belirler. Yani kasnağın ne tarafına bağladığımız da burada aşağı yukarı harekete göre değişecek. Yine ben buradaki çıkarımdan bunu alabildim. O yüzden de bunu da işaretledim. 1, 2 ve 3'ü kapsayan D seçeneğini de gönül rahatlığıyla işaretleyebildim. Evet, bize ne yapmış? Yine makara ve kasnaklardan oluşan ilginç bir sistem kurmuş. Sonra demiş ki makara ve kasnakları kullandığın, oluşturduğun ve sürtünmeleri önemsemediğin bir düzeneğin hazır. R ve 2R yarıçaplı eş merkezli yani yine çakışık X ve Y kasnaklarına şekildeki gibi ok yönlerinde kendi eksenleri etrafında bir tur dönme hakkı sağladın. Bana diyor ki efendim şu yönde bir turunu sağla. Güzel, aldım şunu şöyle güzelce iyice görmek için yerleştirdim. Sonra dedim ki dikkat ediniz, X ve Y'nin yarıçapları farklı ama merkezleri çakışık. Yani bu arkadaşlar aynı yöne dönecekler. Aynı sayıda dönecekler. Her ikisi de bir tur atacak ama yarıçapları farklı olduğu için hareket ettirdikleri ip miktarı 1 ya da 2 birim olacak. Hangisi ne kadar yarıçaplı diye baktığımda X dıştaki yani 2R yarıçaplı. Eğer kafam karışıyorsa şöyle bir işaretleme yapıp onları eşleştirebilirim. Ya da üşenmeyip X 2R'dir, Y 1R'dir yani R'dir diyebilirim. O zaman ne yapacak? Bu 2 birim Hareket sağlarken bu bir birim hareket sağlayacak. Ben biraz daha net gözüksün diye böyle yazdım, çizdim. Sonra bu bana yetmedi. Diyorum ki hadi bakalım şu ifadelere bir bakayım, bir yorumlayayım. Ama ondan önce bir de iplerin hareketine bakacağım. Yani aşağı mı yukarı mı ne oluyor inceleyeceğim. Hemen şöyle yaptım. Dedim ki X'e sarılı olan ip şu tarafa doğru hareket edecek. Ne yaptı? Şuradan hop aşağı doğru bir hareket sağlandı. Yani K alçalacak. Ne kadarlık miktar dersem dikkat edelim, X'e bağlı olduğu için bu arkadaş 2 birimlik bir alçalma gösterecek. Diyeceğim ki R yarıçaplı Y'ye bağlı olan L cismi ne yapacak? Hadi gelin bakalım. Şöyle bir dönme hareketim var. Yani buradaki ip ne yaptı? Şu yönde bir hareket yaptı. Yani makaranın etrafından şöyle bir hareket gözlemlendi. L'nin de aşağı doğru indiğini ama sadece bir birimlik bir hareket sergilediğini yarıçapı daha küçük olduğu için gözlemlemiş oldum. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir inceliyorum. Diyorum ki bence doğruyu şöyle bir bakışta buldunuz zaten. Hadi bakalım. K zemine 2 metre yaklaşırken L zeminden 1 metre uzaklaşır. Uzaklaşır mı? Hayır. Eledim. K zemine 2 metre yaklaşırken L zemine 1 metre yaklaşır. Evet, buldum. Böyle sınıf usulü yapıyoruz. K ve L zemine birer metre yaklaşır. Üzgünüm, birer metre olmayacak. Yine hayır deyip eledik. K ve L zeminden birer metre uzaklaşır. Yine bir hayır yapıştırdım. Kesin eminim, böyle eğlenerek soru çözüyorum. Çünkü diyorum ki konu kolay, ben gayet iyi anladım, size de güveniyorum. O yüzden neden olmasın. Haydi bakalım, geçmiş olsun da diye ekliyorum galiba.
Hocam bitti galiba.
Bitti, geçmiş olsun gençlere.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi
Beğenmeyi, beğenmeyi.
ve daha sonra da bizim Instagram hesabımıza DM yoluyla sorularını iletmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Görüşürüz.